Merhaba arkadaşlar. Bu haftanın müzik dehası, klasik müzikte romantik çağa damgasını vuran piyanist ve besteci Frederic Chopin. bir Mart bin sekiz yüz on yılında Polonya'nın başkenti Varşova şehrine bağlı Żelazowa Wola kasabasında doğdu. bin sekiz yüz on yılının Ekim'inde Chopin yedi aylıkken Varşova'ya taşınmalarının ardından baba Nicolas Chopin Varşova Lisesi'nde Fransızca ve Edebiyat öğretmenliğine başlar. Aile okuldaki lojmanda yaşar. Lise, kentin en görkemli binalarından Saksonya Sarayı'ndadır. Ne yazık ki saray, İkinci Dünya Savaşı'nda tamamen yıkılır. Geriye sadece bestecinin çocukluğunun geçtiği Saksonya Bahçesi kalır. Müziğe dört yaşında başlayan Chopin, ilk piyano eğitimini annesinden alır. Gösterdiği sıra dışı kabiliyeti ile altı yaşında beste yapmaya başlar. sekiz yaşındayken Varşova'da bir hayır kurumu için ilk büyük konserini verir. Konserin ardından soylu aileler, konaklarında ona piyano resitalleri verdirebilmek için birbiriyle yarışırlar. Yavaş yavaş Chopin artık her yerde Küçük Mozart olarak anılmaya başlar. bin sekiz yüz yirmi üç yılında on üç yaşındayken babasının lisesinde genel eğitimine başlar. Bu dönemde ilgisinin büyük bir kısmını Polonya tarihi ve müziğine çevirir. Aynı zamanda çok iyi derecede Fransızca ve Almanca öğrenir. Okulda çok yönlü yetenekleri daha da belirginleşir. Kardeşleriyle Edebiyat Derneği kurar. Şiirler ve küçük tiyatro eserleri yazar. Karikatürler çizer. Chopin, köy eğlencelerinde ve danslarda, açık havadaki halk topluluklarının Polonya halk türkülerini ve danslarını büyük bir heyecanla dinler. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Chopin liseyi bitirip Varşova Konservatuarı'na kayıt olur. Fakat öncesinde zaten büyük bir piyanist, virtüöz olmuş ve bestecilik kuramını gayet iyi öğrenmiştir. Bu yıllarda artık ilk eseri yayınlanır. üç yıllık eğitimden sonra Varşova Konservatuarı'ndan takdirle mezun olur. Varşova döneminde Chopin, iki piyano konçertosu da dahil olmak üzere birçok eserler yazmıştır. Eserlerinin hepsi tazelik, büyük hayat enerjisi, zindelik ve samimi milliyetçilik duyguları ile tanınır.
Kendi ülkesinde artık tanınır ve büyük bir üne sahiptir. Fakat arkadaşları, babası ve öğretmenleri Avrupa'ya gitmesini, başka dünyaları keşfetmesini tavsiye ederler. Haziran bin sekiz yüz yirmi dokuzda birkaç arkadaşı ile Viyana'ya gider ve kendi eserlerini de içeren iki piyano resitali verir. Gördüğü ilgi ve başarı onu cesaretlendirir. Varşova'da konserler devam eder. Müzik eleştirmenleri icra ustalığını kabul etmişler ve eserlerinde Polonya halk müziği işlemesini takdir etmişlerdir. Bütün bunlardan daha da önemli olanı, Chopin artık en büyük milli besteci unvanını kazanmıştır. Polonya'da devrim havası eser. Polonya vatanseverleri Rus Çarlığına karşı ayaklanma hazırlığı içindedir. Bu dönemde Chopin, Paris'e gitmeye karar verir. Ailesinden ayrılmak ona her zaman zor gelir. Yaz tatili için bir ay ayrı kaldığında bile onları özler. sekiz ay sonra on bir Eylül bin sekiz yüz otuz birde Chopin Paris'e gelir ve ömrünün sonuna kadar orada kalır. Bu kentteki Fransız ve Polonyalı soyluların çocuklarına piyano dersleri verir. Ancak bu dönemde vatanı, ailesi ve arkadaşlarından uzak kalması yoğun bir duygusal sıkıntı yaşamasına neden olur. Linz, Salzburg, Münih ve Stuttgart'ta konserler verir. Stuttgart'ta Varşova ayaklanmasının feci akıbetini öğrenir ve yıkılır. Trajik hislerin kendiliğinden tepkisi olarak Etüt Op on ve No on iki Do minörü besteler. Bu küçük formlu eserinde büyük acısını, halkının özgürlüğe kavuşma isteğini ve kaybedilmiş umutlarını yansıtır. Piyanist virtüözlerden hiçbirinde Chopin'in piyanistliğindeki şiirsel cazibe yoktur. Piyanonun en zarif şairi ismini bu dönemde kazanmıştır. Onun icra tekniğindeki en büyük özelliği rubato'dur. Rubato, müzikte temponun hızlandırılıp yavaşlatılması demektir. Ertesi yıl Maria Wodzinska ile tanışır ve aşık olur. Maria, zengin Polonyalı bir asilzadenin kızı ve Chopin'in okuldaki arkadaşlarından birinin kız kardeşidir. Babası bu fakir ve hasta olduğu konuşulan müzisyenle kızını evlendirmeyi reddeder. Aşırı yorgunluk ve üşütme sonrası Chopin tüberküloz olur. Öbür taraftan da evliliğin reddi kalbini kırmıştır. Bu duygularıyla Chopin, Maria Wodzinska'ya hitaben Vals No biri besteler. bin sekiz yüz otuz yedi yılında hayatının gidişatını değiştirerek bir kadınla tanışır. Ünlü Fransız kadın yazar George Sand.
İkisi arasındaki aşk besteciye yeni eserler için ilham olmuştur. Bu dönem Chopin'in en verimli dönemidir. bin sekiz yüz otuz sekizde İspanya'nın Mallorca adasına gider, terk edilmiş bir manastıra yerleşirler. Bu duygular içinde Chopin en güzel eserlerinden birkaçını besteler. Mazurka Mi minör No iki, Polonaise La majör ve Op yirmi sekiz Prelüd gibi eserlerini tamamlar. Bu yirmi dört prelüd kendilerine mahsus zengin içerik ve gösterişli ifade zenginlikleriyle piyano sanatının incileri olarak kabul edilmişlerdir. Prelüd, belirli bir biçimi olmayan, genellikle bir sahne yapıtından ya da bir kilise töreninden önce seslendirilen, çalgı için yazılmış müzik parçasına verilen addır. Romantizmin en büyük bestecisi olarak kabul edilen Chopin'in müzikal dehası, esininin yanı sıra icra bakımından getirdiği yenilikler de ve yumuşak armonilerinde de görülmektedir. Yeni piyano sanatını yaratarak geliştirmesiyle geleneksel piyano müziğinin devrimcisi olarak kabul edilmiştir. Gece müziği anlamına gelen nocturne, ağır tempolu, lirik, hüzünlü ve düşsel özellikler taşıyan eserlerdir. Nocturnler Chopin tarafından bin sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüz kırk altı yılları arasında solo piyano için bestelenmiş yirmi bir kısa piyano müziği parçalarıdır. Bu besteler genel olarak solo piyano için bestelenmiş en güzel müzik eserlerinden kabul edilmektedir ve günümüzde piyano konserleri repertuarında önemli bir yer tutmaktadır. Polonya halk dansı ve halk türküleri anlamına gelen mazurka formu, müzikte anonim bir formdur ve Chopin tarafından rafine örnekleri verilmiştir. Çiftlerin daire oluşturarak yaptığı bir danstır. Serbest tarzda yapılan mazurkada sayısız figür vardır. Chopin ikisi tamamlanmamış elli sekiz mazurka bestelemiştir. Onun mazurkaları Polonya'daki yoksul çiftçilerin gündelik hayatındaki neşe, eğlence ve hüzünleri anlatır. Hayatının sonuna yaklaştığını hisseden Chopin, kız kardeşine "Naaşımın Varşova'ya taşınmasına izin vermezler fakat en azından kalbimi oraya taşıyın" diye vasiyet eder. Ömrü boyunca kırılgan ve zayıf olan bedeni on yedi Ekim bin sekiz yüz kırk dokuzda Paris'te otuz dokuz yaşında vefat eder ve oraya gömülür. Ancak kalbi o dönem Rusya'nın hakimiyetinde bulunan ülkesine cam bir kavanoz içinde kaçırılır. Varşova ayaklanması esnasında Naziler Chopin'in kalbinin bir kasada saklanmasına izin verirler. bin dokuz yüz kırk beşten beri bu kalp Kutsal Haç Kilisesi'nde saklanır. Kilisede Chopin'in kalbinin gömüldüğü sütunun önünde ise şu cümle yazar: Hazineniz neredeyse yüreğiniz de orada olacaktır. Bu haftaki müzik dehamız Frederic Chopin'di. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.